Ve yeniden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birazcık yorgunum, o yüzden ses tonum o kadar da iyi gelmiyor olabilir. Lütfen ses tonum iyi gelmediyse lütfen yorumlara yazın. Ve evet arkadaşlar, bugün kapak fotoğrafından da belki görmüşsünüzdür. Uzun zamandır YouTube platformunda yoktum ve bunun sebeplerini size birazcık da olsa anlatmak istiyorum. Muhtemelen bu video birazcık kısa sürecek. Ee, çünkü her şeyi çok çok net ve iyi, iyi bir şekilde anlatmak istemiyorum. Arkadaşlar şimdi biraz biz birazcık yoktum. Ee, çünkü birazcık yoğundum son günlerde. Vid- videoları daha da kaliteli yapmaya çalışıyordum. Hani YouTube platformunda kendimi birazcık daha geliştirmeye çalışıyordum. Hmm, yani bir de birkaç tane küçük bir işim vardı. Onlar dışında bildiğiniz gibi sınav, sınavlar, sınav çalışmaları, L G S, Y K S'ye hazırlık falan. Yani bunlar dışında size söyleyebileceğim pek bir şey yok. Ee, birazcık geç, birazcık geç de olsa bu videoyu yayınladım. Hmm, yani arkadaşlar birazcık uzun sürse de geri dön, gelişim birazcık uzun sürse de yine de geri, geri döndüm ama şu anda ne diyeceğimi de bilemiyorum yani. Sonuçta birkaç gün aktif değildim YouTube'da. Ve düzen ve düzenlemeler yapı-, yapıyordum normal videolarda ama bu, ama bu videoya, e, yani kesmeyeceğim, biçmeyeceğim ses kayıtlarını, direkt yayınlayacağım. O yüzden yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Çünkü ne diyeceğimi tam olarak bilemiyorum. Merak etmeyin arkadaşlar. Son, son gaz hızla videolar gelmeye devam edecek. Bu sefer daha da kaliteli ve daha da iyi içerikli videolar yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Görüşürüz. Bay bay.